Evet, şimdi finalde bu İYİ Parti ve Malatya Müftülüğü konusuna bir geleceğim. O ayrı bir mesele. Türkiye genelinde de böyle buna benzer bir hikaye oluştu. Sayın Cumhurbaşkanı da bir konuya dikkat çekti. Dedi ki ya, Cumhuriyetimizin kurucusuyla ilgili bazı yazarlar, çizer tayfası var. Bunlar enteresan bir şeyler yazıyorlar, çiziyorlar, yazmıyormuş gibi oluyorlar, yatıyorlar. Ondan sonra geri çekiyorlar. Aslında o ben konuşulayım hikayesi, farkındayım. Yani bir cumhuriyet değeri, bir cumhuriyetin kurucusu bir isme. Bak dünyanın hiçbir yerinde, ülkesinde bu kadar canını, malını, ailesini feda etmiş başka bir adam yok abi, nasıl oluyor da oluyor. Bir tartışmadır gidiyor falan bazen. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu cümlesiyle beraber o yazılar mazılar bir geriye çekildi. O bizim bir değerimizdir Gazi Mustafa Kemal diye. Bu şeylere gerek böyle bir şey kabul edilemez demesi ile olay biraz daha farklı bir noktaya gitti. Neyse, şimdi Malatya ile ilgili bir girelim. Dünden hemen arkadaşlarımız, haber merkezimizin emekleri var. 10 Kasım Malatya'da nasıl bir anma gerçekleşti? O anlar bütün Türkiye'ye gelenini izledik. Bir cümleyle Malatya'ya bir gelelim. Hemen Çiğdem'le beraber bir yardımcı olsun, bir izleyelim hemen.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete uğurlanışının 87. yılında Malatya'da saatler yine 9'u 5 geçe durdu, sirenler çaldı, yürekler aynı anda saygı duruşuna geçti. Atatürk anıtı önünde başlayan törende Malatya Valisi Seddar Yavuz, 2. Ordu Komutanı Korgeneral Zorlu Topaloğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Yer'in ardından siyasi parti temsilcileri de anıta çelenk sundu. Saatler 9'u 5 geçe kentte sirenler yankılandı, gözler ve gönüller ataya çevrildi. İstiklal Marşı 2. Ordu Bölge Bando ve Merasim Bölüğü eşliğinde söylendi.
Törende Anıt Şeref Defterini imzalayan Vali Seddar Yavuz, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum ifadelerini kullandı.
Aziz Atatürk, Ebediyete irtihalinizin 180. Yıl dönümünde saygı, minnet ve rahmet duygularımızdan manevi huzurundayız. İstiklalimizin başkomutanı, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bizlere emanet ettiğimiz Cumhuriyeti korumak, geliştirmek ve gelecek nesillere daha güçlü bir şekilde aktarmak için kararlılıkla çalışıyoruz. Bu kutsal emaneti daima yükseltmeye devam edeceğimizden emin olunuz. Mücadele azminiz, ileri görüşlülüğünüz ve milletimize duyduğunuz sonsuz güven bizlere her daim ilham kaynağı olmaktadır. Bu inançlar Cumhuriyetimizin değerleri ışığında ilimizi yeniden imar ediyor, yaşadığımız zorlukların ardından devletimizin desteği ve milletimizin dayanışmasıyla şehrimizi daha güçlü bir geleceğe hazırlıyoruz. Türk milleti olarak aziz hatıranızı derin bir saygı ve şükranla anıyor. Sizi, silah arkadaşlarınızı, kahraman şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnetle yad ediyoruz. Ruhunuz şad, mekanınız cennet olsun.
Çelenk sunma töreninin ardından protokol Atatürk Evi Müzesi'ni ziyaret etti. Gün, Şehit Oğuzhan Günaydın Halk Eğitim Merkezi'nde düzenlenen anma etkinlikleriyle devam etti. Malatya'da bir kez daha aynı cümle yankılandı. Seni unutmadık, unutturmayacağız atam.
Evet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyetimizin kurucusu, Cumhuriyetimizin bahanesi anıldı. Bütün yurt genelinde gözler yaşla, her yıl biraz daha farklı bir hüzünle. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir başka da bir töreni oluyor. Onlar da bu resmi törenin dışında ayrıca hemen oradan da bir cümle aktaralım. Çiğdem hazırsa girelim. Hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe örgütleri 10 Kasım Mustafa Kemal'in ölüm yıl dönümünü farklı bir şekilde andılar. Okulların tatilde olması nedeniyle eğitim kurumlarında kutlanmayan 10 Kasım törenlerini okul önlerine taşıyan Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri farklı ve alternatif anmalar yaptılar.
Program saat 9'u 5 geçe sirenlerin çalmasıyla birlikte 2 dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından ilçe başkanları ve partililer ortak basın açıklaması yaptı. Açıklamada 10 Kasım'ın yalnızca anma günü olmadığı, Atatürk'ün düşüncelerini ve devrimlerini geleceğe taşıma günü olduğu vurgulandı. Hep aynı çizgide ve belirlenen metinleri okuyan il örgüt başkan veya temsilcileri aynı vurguyu paylaştılar. Mustafa Kemal'i asla alanlarda ve yüreklerde söküp atamayacaklardır.
Bugün burada bir ulusun yeniden doğuşuna önderlik etmiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak için buradayız. 10 Kasım yalnızca bir anma günü değil, Atatürk'ün düşüncelerini ve devrimlerini geleceğe taşıma, atamızın mirasına sahip çıkma günüdür. Milli Eğitim Bakanlığı 2024 ve 2025 yıllarında 10 Kasım'a içine alan haftayı ara tatil olarak belirledi. Oysa ara tatil uygulamasının başladığı 2019 yılından bu yana Kasım ayında yapılan ara tatil 10 Kasım'a ve Atatürk'ü anma haftasına denk gelmiyordu. Ancak Cumhuriyet ve laiklik karşıtı açıklamalarıyla gündeme gelen kurucumuz ve baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Cumhuriyet değerlerinin eğitim sistemindeki yerini azaltmaya çalışan Yusuf Tekin Milli Eğitim Bakanı olduktan sonra 10 Kasım ara tatile denk gelmeye başladı. Bunun bir tesadüf olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu yalnızca bir planlama tercihi değil, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırasına yönelik sistemli bir görmezden gelme çabasıdır. 10 Kasım bir tatil günü değildir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anma, onun ülke
Evet, tabii siyasi partiler bir de işte okullar kapalı olduğu için bu ara tatil ayın kaçına başlamış oldu? 10, 9, 8, 7. 7'si Cuma öğleden sonra itibariyle bayrak törenleriyle bir tatile girdi, ara tatil. Pazartesi günü yeniden eğitim öğretim başlayacak. Cumhuriyet Halk Partisi de bu anma törenleri okullara yansımadığı ifadesinden hareketle okul önlerinde açıklamalar yapmak gibi bir istek içerisinde oldu. Onların da öyle bir şey oldu. İYİ Parti konusunda da çok başka bir şey var. Kocaeli'de İl Müftülüğü bir açıklama yaptı. Ve dedi ki pazartesi günü 10 Kasım'da saat 12.30'da Öğle namazından önce, öğle ezanından da önce dolayısıyla bir Mevlid-i Şerif bütün camilerde okutulacak dedi. Ama protesto falan edenler oldu falan ama orada o devam etti. O arada İYİ Parti Genel Başkanı Mustafa Dervişoğlu çıktı, dedi ki biz dedi 81 vilayette camilerde işte Mevlid-i Şerif okutacağız dedi. Sonra Malatya'daki adresin İYİ Parti tarafından Paşa Köşkü Camii olduğu adlandırıldı. İkindi namazından önce düşünülüyor. Dün o Mevlid-i Şerif'te okutuldu. Yalnız o sırada Mevlid-i Şerif içerisinde ve dua kısmında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün isminin geçmediği ifadesiyle beraber İl Başkanı Emircan Eren, avukat, hukukçu bir isim, genç de bir isim. Aslında çok yumuşak huylu da bir isimdir. Yani avukatların bir bölümü vardır. Mevcut görüntüsünün üzerine 5 tane daha koymaya çalışır. Ses tonu ıvır zıvır, patada kütedeyle. Bu çok mütevazi falan da bir isimdir. Ben tanırım. Bu noktada il müftüsünü aramış. Ben tekrar söylüyorum. Üslup olarak bu niye böyle, bu niye şöyle falan diyecek bir adam değil. Sayın Müftüm diye başlayan bir cümle kullandığını söylüyor. Yani niye kullanmadı? Efendim camide isim geçmez demiş Sayın Müftü. Yani şöyle ifade edeyim. Bir camide bir namaz öncesi ya da çıkmayınız diye ifade edilir vakit namazından önce. Vakit namazından sonra mesela bir falan falanın ruhu için bir mevlüt okutulacak deniyor. Bilgilerinize camiyi terk etmeyiniz. Arzu edenler terk etmesinler deniyor. O sırada isim zikrediliyor mesela. Falanın çocukları tarafından bir mevlid-i şerif okutulması, bir şeker ikramı falan falan, gül suyu. Ben defalarca şahit oldum. Bu tür mevlütlere katılmışlığım da vardır. İşte başka işte mevlüt okutulmasına sebep olan merhum ya da merhume falan olmak üzere bütün ailesi, geçmişi. İşte burada bulunan bütün cemaatin geçmişlerinin de ruhuna falan diye. Değil mi? Yani bu ifadedir. İsim zikredildiğine ben bin defa şahit oldum. Müftü Bey burada isim zikredilmez camide demiş.
Sayın Emircan Eren de demiş ki, Sayın Müftüm yani bu noktada okutulmuştu. Bir duada isminin anılması falan deyince Sayın Emircan Eren'in ifadesine göre öyle ifade ediyor. Müftü Bey, ben tanımam bilmem, tanımıyorum da, terbiyesiz adam tarzında bir laf söylemiş. Tekraren söylüyorum. Yani yumuşak huylu falan bir adamdır ha. Yani benim tanıdığım böyle bir Emircan Eren var. İş oraya nasıl gitmiş onu bilmiyorum. Ama benim katıldığım camilerde okunmuş Mevlid-i Şeriflerde böyle bir durum. Bu da biliyorum, isimler falan söylenir. O iş terbiyesiz adama nasıl döndü bilmiyorum ama yine bir yerden bir şey çıkartılmış yani. Hiç istenmeyen hikayeler bunlar. Yani hakikaten istenmeyen, duyulmaması gereken laflar ve olmaması gereken işler oluyor ne yazık ki. Olunca da insanın canı sıkılıyor açıkçası. Bunu da buradan özellikle ifade etmek istedim. Evet, bir zamanımız varsa o zaman birkaç konuya yine değinerek gidelim. Şuradaki bizim noktada bir şeyim kalmadı herhalde. Peki. Şimdi Malatya Büyükşehir Belediyesi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, Esenlik ciroları bunu herhalde 2 gün uyguladılar. Artı bağış için IBAN numarası falan söylenmişti. Bu konuda en son 7'si geçen Cuma gününkü Esenlik'in bütün cirosu artı beraberinde Belsos'taki bütün ciro dahil olmak üzere Gazze'ye bağışlanmak üzere bir şey açılmıştı. Bu konuda böyle bir kampanya tarzında 12 milyon civarında bir para toplanmış. Katılımcıların da Allah hayrını kabul etsin. İnşallah bu en doğru şekilde hiç olmazsa bir nefes olarak ulaşır oraya. Bu konuyla ilgili bir haberimiz var. Onu da bir hemen bir cümleyle izleyelim mümkünse.
Bir halk dünyanın gözleri önünde soykırıma uğruyor.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Yer'in öncülüğünde başlatılan Gazze'ye yardım kampanyası kapsamında toplanan yaklaşık 12 milyon liralık yardım Türk Kızılayı aracılığıyla Gazze'ye gönderilecek.
Yıl dönümünde Gazze'ye yardım kampanyası başlatıyoruz. Ben bir maaşımı
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Yer'in bir maaşını bağışlayarak 7 Ekim 2025 tarihinde başlattığı Gazze'ye yardım kampanyası büyük bir gönül seferberliğiyle 7 Kasım 2025 tarihinde sona erdi.
Gazze'ye yardım startını Başkan Sami Er şöyle duyurmuştu.
Değerli hemşehrilerim, Gazze'de yaşanan insanlık dramı hepimizin yüreğini sızlatıyor. Bir halk dünyanın gözleri önünde soykırıma uğruyor. Devletimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın ve vicdan sahibi insanlarımızın gayretlerine bizler de katkı sunmak istiyoruz. Bu doğrultuda 7 Ekim olaylarının yıl dönümünde Gazze'ye yardım kampanyası başlatıyoruz. Ben bir maaşımı Büyükşehir Belediye'mizin iştirakleri olan Esenlik ve Belsos ise bir günlük cirolarını Gazze'ye bağışlayarak bu kampanyaya destek oluyoruz. Tüm kurum ve kuruluşlarımızı, siyasi partilerimizi, iş dünyamızı ve kıymetli hemşehrilerimizi bu iyilik hareketine destek olmaya davet ediyorum.
Malatyalı hayırseverlerin gösterdiği duyarlılıktan büyük memnuniyet duyduğunu belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Gazze'ye yardım kampanyamız Malatyalı hemşerilerimizin vicdanının, merhametinin ve kardeşlik duygusunun en güzel yansıması olmuştur. Bu anlamlı dayanışmaya katkı sunan her bir kardeşime, her bir hayırseverimize yürekten teşekkür ediyorum. Malatya bir kez daha merhametin, vefanın ve kardeşliğin şehri olduğunu göstermiştir. Allah birliğimizi daim eylesin, mazlum coğrafyalarda akan gözyaşlarını dindirsin şeklinde yazılı açıklama yaptı.
Bu arada <clears throat> Necdet kardeşim bir görüntü olarak haber merkezine attı zannediyorum. Ben sabahleyin o kazayı duydum. Bana bilgi olarak verdiler. Yeşilyurt bölgesinde Yeşilyurt Belediyesi'nin hemen yanı başından yukarıya doğru çıkan Gülümser Caddesi'nde sabahleyin bir kaza oldu. Zannediyorum kazanın olma saati 8.30 falan gibi. Şimdi mesela bu bölümlerin tamamına bak ışık var 100 metre sonra. Bir ışık da buraya mı koymak lazım? Burada da bir kavşak var abi. Ama yani orada bir araç takla attı ya. Görsel nasıl olacak bilmiyorum ama evet. Gördüğünüz üzere yukarıya doğru çıkış, AK Parti il başkanına doğru çıkış. Ambulans gelmiş bölgeye. Şu köşede bakın işaretler var, tabelalar hepsi inmiş. Demek oradan takılarak çıktı. Şu aracı da vurdu mu, ne yaptı acaba? Yani oradan bu taklayı atarak böyle gelip trafik de şu anda hakikaten çok kötü durumdayız ya. 38 FC 542 yanlış okumadın değil mi?
Evet, plakalı bir araç. Yani nasıl bir geçiş yapmaya çalıştı, ne oldu? Burada da şöyle bir şey var. Kavşağın biraz böyle bir durur musun? Bir saniye. Bir an dur Çiğdem. Şimdi değerli izleyenler bakın. Parçalı bölüklü şu kavşağın durumuna bir bakın. Birbirinize doğru yolları vermeyi bilmediğiniz takdirde kazanın olmama şansının olmadığı bir yer. Buranın en fazla 200 metre altı itfaiye kavşağı, Yeşilyurt Belediyesi kavşağının olduğu yer. Şu anda bulunduğumuz yer Yeşilyurt Belediyesi olarak düşünün. Bakın sağdan bir yol geliyor. Biri Gülümser Caddesi'ne, ambulansın olduğu istikametine yukarıya sağa gidiyor. Biri devam ederek dönüp aşağı inebilir ya da karşıya geçebilir. Sağdan yukarı doğru çıkış var ambulans güzergahına doğru. Hemen alttan bakın bizim altyazının olduğu yerden sağa Yeşilyurt Belediyesi'ne doğru dönüş var. Karşıdan inenler direkt aşağı ineceği gibi bu göbekten dönüp Yeşilyurt Belediyesi'ne dönmeye çalışabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 güzergah var. Ve tabela var. Işık yok. Normalde insanlar zaten bunu birbirlerini idare ederek halletmeliler. Ama özellikle mesai dağılımı saati, okul saati, şu anda servis yok. Bak olan kazaya bir bak. Bir de sürücülerimiz bir alem abi. Şimdi bu kaza o oradan nasıl oldu, nasıl becerildi bu iş bak. Bir de o kadar sıradan gelmiş ki oynat devam et şimdi görüntüyü. Araba takla atmış. Evet, oradan geçmeye devam ediyor abi. Ya bir kaza olmuş mesela. Yukarıdan gördüğün ambulans var. Ya her türlü yolun kullanımına devam gibi bir durum da var. Alıştık, kazaya alıştık, trafikte ihlale alıştık, vur, kır, parçala. Herkes biraz da kafasına göre böyle bir durum var. Allah muhafaza, inşallah, inşallah ciddi bir sıkıntı yoktur. Bir araç burada takla attı bak. 3-4 tane trafik işaretini de orada göbekte alt üst ederek görüyorsunuz. Evet, durum bu. Allah muhafaza. Çok dikkatli olmak lazım. Hakikaten trafik konusunda şu anda müthiş sıkıntılı haller var. İhlaller var, yol vermeme var, hakaretengiz ifadeler var, el işaretleri, kol işaretleri havada uçuşuyor. Kendimize gelmezsek başımıza çıkacak iş de var. Bu nedenle çok dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. Evet. Finalde miyiz yoksa Şu iki noktayı da haber merkezimizin emeğiyle verelim mi bunları da? Verelim. İlk önce şu kitap fuarını verelim. Hadi gene Malatya Büyükşehir Belediyesi. 250 bin kişi gezmiş. Yani o iki, ben bir defa gidebildim. Defalarca gitmiş olanlar da olabilir, bilemem. Ama 250 bin insanın gezdiği bir kitap fuarı olmuş. İyi bir kitap fuarıydı. Ben pazar günü gezme şansı buldum. Bir önceki pazar. Bu defa çok daha farklıydı. Hakikaten çok daha tüm yönleriyle herkese hitap edebilen bir noktadaydı. Bazen bazı arkadaşlar bu tür işleri arzu ettikleri konuma çekebiliyorlar, getirebiliyorlar. Bu böyle bir şey değil. Yani şunu gazeteci mantalitesiyle söylemiyorum ha. Belediye bürokrasisi bazen bu tür fuarları falan kafa, akıl ve kendi siyasi düşünce ve görüşlerinden süzerek, damıtarak bir hale getirmeye çalışıyor. O adam istediği kitap fuarını görmek istiyor. Öyle bir şey yok yani toplumun bütün kesimlerini saran sarmalayan olmalı. Bu böyle oldu şeklindeki sesi ben duydum. Bana söylediler. Ben de baktığımda aradığım her şeyi buldum. Bu nedenle yani ya Türk Dil Kurumu vardı mesela. Anlatabiliyor muyum? Bu önemli. Tarih kurumunu görmek ister insan. Ya buna benzer şeyleri geçen defa bunları çok görememiştik. Hadi izleyelim şu haberi. Bir 250 bin önemli bir rakam.
Malatya Büyükşehir Belediyesi ve Malatya Valiliği İşbirliği'nde düzenlenen 11. Malatya Anadolu Kitap ve Kültür Fuarı 31 Ekim 9 Kasım tarihleri arasında yaklaşık 250 bin ziyaretçi ağırladı. Fuar, söyleşiler, paneller, konferanslar ve yazar okur buluşmalarıyla kitap severleri bir araya getirdi. Öğrenciler okudukları kitapların yazarlarıyla tanışma fırsatı buldu. Fuara katılan yazarlar organizasyonu övgüyle değerlendirerek Malatya'nın kültürel etkinliklere ev sahipliği konusundaki başarısını vurguladı. Profesör Doktor Psikiyatrist Kemal Sayar fuarı çok canlı ve dinamik buldu, emeği geçenleri kutladı.
Malatya'yı bir defa bütün bu deprem afetine rağmen kendini diriltmek isteyen, onarmak isteyen çok kuvvetli bir azim ve kararlılıkta buldum. Şehir adeta yeniden inşa ediliyor ve Büyük bir dirayet var, büyük bir direnç, kuvvet var şehirde. Kitap fuarını çok başarılı buldum. Çok geniş bir alana yayılıyor ve ferah bir ortamda. Ve okurlarda çok büyük bir ilgi var. Bu hakikaten çok büyük şehirlerde görmeye alışık olduğumuz bir ilgiyle burada da karşılaştım. Dolayısıyla çok canlı, çok dinamik bir kitap fuarı. Emeği geçen herkesi kutluyorum.
Badah Kanfar Malatya'ya ilk kez geldiğini, şehirdeki ilgi ve misafirperverliği çok beğendiğini söyledi.
Açımdan önemli bir dönüm noktası olduğunu düşünüyorum. Malatya'nın böyle bir ilim irfan merkezi olduğunu gördüm. Burada çok güzel şeyler yapıldığını ben gördüm ve güzel insanlarla tanıştım. Ondan dolayı da Malatya Belediyesi'ne, Büyükşehir Belediyesi'ne bu organizasyonundan dolayı çok teşekkür ediyorum.
İhsan Süreyya Sırma fuarda bulunmaktan memnuniyet duyduğunu ve kendi memleketinde gibi hissettiğini ifade etti.
Bu fuara gelişim beni sevindirdi. Kendi memleketime gelmiş gibiyim. Fuarı da bayağı güzel gördüm. Ben tebrik ediyorum. Ben bu kadar beklemiyordum. Hakikaten çok güzel.
Kemal Öztürk depreme rağmen fuarın başarılı olduğunu ve etkinliğin halkın moraline katkı sağladığını söyledi.
Malatya'da düzenlenen kitap fuarlarına genelde katılmaya çalışıyorum. Malatya'ya olan özel sevgimden dolayı. Yani depreme rağmen son derece başarılı bir kitap fuarı gördüm. İlgi de çok güzel. Depremden etkilenen vatandaşlarımızın bu tür faaliyetlerle acıları biraz daha hafifliyor. Bu kültür, sosyal faaliyetleri daha çok arttırmak lazım. O yüzden tebrik ediyorum düzenleyenleri, Büyükşehir Belediyesi'ni, Valiliği.
Sinan Yağmur fuarın Anadolu'daki diğer şehirler için örnek olduğunu belirtti.
Türkiye'de, Anadolu'da kitap fuarcılığının ilk kıvılcımının atıldığı yer Malatya'da oldu. Ve Malatya bunu başarınca öyle bir örnek oldu ki Anadolu'daki bütün şehirler fuarlar yapmaya başladı.
Fuar Malatya'da kültür ve edebiyatın buluşma noktası olduğunu bir kez daha gösterdi.
Peki efendim, Malatya'nın su zengini bir il olduğu konusunda bir bilgimiz vardı. Sonra bir dönem bize dediler ki yok öyle bir hikaye. Son olarak birçok vilayete göre su konusunda daha az sıkıntısı olan bir il ifadesini uzmanlardan duymuştuk. Tasarruflu bir il olduğumuz da ortaya çıkmış. Bak bu konuda bir araştırma varmış. Haber merkezimiz bu hususu dile getiriyor. Bu konuyla ilgili bir haberimiz var. Bir cümleyle bahsederiz belki yarın. Bu su konusu meselesi çok konuşulan meselelerden bir tanesi. Hepinize iyi günler diliyorum, iyi bir gün diliyorum. Sağlıkla, sıhhatle, kazasız belasız inşallah. Yarın sabah tekrar bir arada olmak umut ve arzusuyla diyerek haber ekranınıza taşıyalım. Yayında, yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize sevgi dolu saygılarımızla efendim. Hoşçakalınız.
Bu ilginç veri ve detayları Türkiye İstatistik Kurumu paylaştı. Buna göre Malatyalılar çevre illere göre daha az su tüketmiş. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, belediyeler tarafından kişi başına çekilen günlük ortalama su miktarına ilişkin verileri açıkladı. Buna göre Türkiye genelinde kişi başına düşen ortalama günlük su miktarı 229 litre olarak belirlendi. Peki Malatyalılar günlük ortalama kaç litre su tüketiyor diye merak edenlere rakamı verelim. 282 litre. Malatya Türkiye ortalamasının üzerinde su tüketse de Elazığ ve Tunceli gibi illere göre biraz cimri davranmışız. TÜİK verilerine göre Doğu Anadolu bölgesindeki bazı illerde kişi başına günlük su kullanımı Türkiye ortalamasının üzerinde gerçekleşti ama Malatyalılar bu konuda çevre illere göre suyu daha az tüketmiş. Malatya'da günlük kişi başı su tüketimi 282 litre, Elazığ'da 327 litre, Tunceli'de 301 litre olurken Türkiye ortalamasının da 229 litre olduğunu unutmamak lazım. Nihayetinde Malatya çevre illere göre daha az, Türkiye'ye göre ise daha çok su kullanmış.